Alo çat kapı meydan okuyor. Mükemmel beyazlığa ulaşmanın yolunu bilen var mı? Ama daha az harcayarak.
Oo Mehmet Ali Bey. Hoş geldiniz.
Osman Bey, evde çamaşırları kim yıkıyor?
Hanım yıkıyor.
Hanım yıkıyor. Ne kullandığını biliyor musunuz?
Bildiğim kadarıyla alo kullanıyorum.
Peki alomatikle yıkanan çamaşırlar nasıl, beyaz olmuş mu sizce?
İsterseniz gösterebilirim.
Şu anda var mı?
Tabii.
O zaman getirin buraya. Aman aman. Bunlar neyle yıkandı?
Alo öyle.
Nerede kullanıyorsunuz bunu?
Burada kullanıyorum.
Tezgahta mı?
Tabii.
Yani burada mı?
Burada tabii.
Nasıl kullanıyorsunuz?
Mesela portakal sıktığım zaman elim kirlendim de burada kullanıyorum.
Alomatikle yıkadıktan sonra eşiniz nasıl bir değişiklik gördünüz?
Beyaz gerçekten güzel. Bir beyaz çoraptan başka beyaz çorap görmedim.
Oo, bakayım ona maşallah pırıl pırıl yani.
Bir var.
Ucuz olması bir avantaj mıdır?
Ucuz olması iyidir muhakkak da ama bir de kaliteli bulunmalı.
Beyaz ötesi evinizde, paralar cebinizde.
Kışkırtıcı bir yolculuğa hazır mısınız? Sizi yeni lezzetler bekliyor. İki yeni kışkırtıcı lezzet daha. Doritos Pancho'dan deneyin.
Şimdi alomatik beyazlığını diğer kaliteli deterjanlardan 150 bin lira daha ucuza alabilirsiniz. Beyaz ötesi evinizde, paranız cebinizde.
Old Spice, daima ferah, daima etkileyici.
Sevdiğiniz piliç ne tür?
Ne tür? Köy Türk. Köy Türk, türünün en iyisi.
Kızımın altını Ultra Prima'dan daha kuru tutacak bir ürün düşünemiyordum. İnanmayacaksınız ama buldum. Ultra Prima Plus. Ben hem bir anne hem de bir çocuk hekimiyim. Bebeğin altının kuru kalmasının ne demek olduğunu iyi bilirim. Bazen özce sıvı gıdaları fazla kaçırıyor. Dolayısıyla altını fazla ıslatıyor. Ultra Prima kullandığım zamanlar sabahları altını açtığımda hafif bir nemlilik hissediyordum cildimde.
Yeni Ultra Prima Plus güçlendirilmiş Plus emiciliğe sahiptir. Ultra Prima Plus'a %20 daha fazla sıvı döküldüğü halde diğer hazır bez ıslak kalırken Ultra Prima Plus daha kuru kalır ve sızdırmayan bantlar her tür sızıntıyı daha iyi önler.
Artık Ultra Prima Plus kullanıyorum. Kızım her sabah altı kuru uyanıyor, çok neşeli uyanıyor. Ben de çok keyifli oluyorum dolayısıyla. Bana soran annelere ben kızıma Ultra Prima Plus'ı kullandığımı söylüyorum.
Ultra Prima Plus, güçlendirilmiş Plus emicilikle altları daha kuru, bebekler daha mutlu.
Ne çok bulaşık.
Hayatta başa çıkamayız.
Şimdi annemin yeni Vim'i var. Gördün mü?
Peki ya bunu temizler mi?
Elbette.
Güçlü formülüyle yeni Vim çok az deterjanla yağları söker, derinlemesine ve kolay temizler.
Hamburgerlerin izi bile kalmadı.
Vim Aktif, bulaşıkta Vim gücü.
Türkiye'nin güvenilir gazetesi Akşam kaderinizi değiştiriyor. Asıl bilgisayarı sadece Akşam veriyor. Hakiki bilgisayar Vector PC 486, işlemcili, hard diskli, mouse'u var. Herkesin işine yarayacak kadar yetenekli. CD-ROM takılmaya hazır. Gençleri kolej ve üniversite sınavlarına hazırlayacak programları da cabası. Akşamdan Vector PC 486. Hem hakiki hem tüm akşam okurlarına bedava. Süper mega kupon yok. İlk kupon yarın akşamda. Akşam kuyruk çilesine de son veriyor. Dileyene eve teslim ediyor. Çünkü akşam Türkiye'yi ve sizi seviyor.
Bir de bunu dene.
Nivea For Men Aftershave Balzam erkek cildini yakmadan mükemmel bir bakım sağlar. Tıraştan hemen sonra.
Türkiye'nin güvenilir gazetesi Akşam söz veriyor. Bugün akşamın fiyatı dolar bazında neyse seneye de aynı kalacak. Çünkü Akşam Türkiye'yi ve sizi seviyor. Hodri meydan. En ucuz parayı en çabuk biz veririz. Kurtuluş Factoring, Paratrin. Paranız doğru kurbanda mı? Size kısa vadede çok kazandırabilecek mi? Gelin İktisat'a Repo'ya. Paranızın para kazanmasına hız katın. İktisat'ın deposuyla kısa sürede yüksek verim elde edin. Repo'nun uzmanı İktisat'tır. Unutmayın.
Aman!
Türkiye'nin güvenilir gazetesi Akşam kaderinizi değiştiriyor. Tüm Türkiye'ye 51 ekran cam gibi Akai renkli uzaktan kumandalı televizyon veriyor.
Bu defa kaçırmayalım bari.
Hele bir kaçır.
Akai 51 ekran televizyon için gazetenizi şimdiden ayırtın. Süper mega kupon yok. İlk kupon yarın akşamda. Akşam kuyruk çilesine de son veriyor. Dileyene eve teslim ediyor. Çünkü akşam Türkiye'yi ve sizi seviyor.